Merhaba arkadaşlar. Kısa süreliğine eğlence içerikli videolara ara vereceğiz. Tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun diyelim, geçmiş olsun diyelim. Allah yardımcıları olsun hepsinin. Video çekmeyi düşünmüyordum ama dedim belki bir 10 kişiye bile dokunsak, bir ufak bir katkımız bile sağlansa ne mutlu bize diye düşündüm. Şu an öyle çok da hani konuşabilecek bir pozisyonda değilim ama yani ne yapabiliriz'i düşünebilen arkadaşlar vardır. Belki maddi destek sağlayamıyordur. Ama o bölgelerde çok fazla yaralı olan insanlar var. Kan bağışında bulunabilirsiniz. Kan bağışı yapabilirsiniz. Hani bu tarz şeylere yönlenin. Dolandırıcılardan veyahut da işte neydi belirsiz sitelerden vesairelerden uzak durun. Eğer gönüllü olarak oraya bölgeye ulaşıp yardım ulaştırmak isteyen arkadaşlar varsa, yani kendi araçlarınıza gidiyorsanız lütfen dikkat edin. Yani yolları tıkamayın. Çünkü orada bölgelere sürekli bir ulaşım, sürekli bir ekipman desteği sağlanmak isteniyor. Yani siz de orada trafiğe ekstra sebep olmayın. Yolların durumu çok iyi durumda değil gördüğüm kadarıyla. Lütfen yani kendi aracınızla gitmek yerine bölgenizde bulunan AFAD ekipleriyle ya da o tarz kuruluşlarla ya da belediyelere başvurarak hani oralara gidebilir veyahut da elinizdeki malzemeleri vesaireleri gönderebilirsiniz. Birçok bölgede elektrik kesintisi var zaten, görmüşsünüzdür siz de haberlerden eğer izlediyseniz. Battaniye vesaire, çocuklara, özellikle çocuklarla alakalı gıda, yiyecek vesaire yardımında bulunabilirsiniz şey olarak. Ya da yani hiçbir maddi şeyiniz yoksa da kan bağışlayarak çok basit bir şekilde yani bir nebze de olsa yaralılara o şekilde yardımcı olabilirsiniz diyeyim. Tekrardan söyleyeyim. Ne diyor belirsiz kuruluşlar vesaire gibi çok fazla fake siteler, böyle dönemlerde fırsatçılar maalesef ortaya çıkıyorlar. Onlardan uzak durmaya çalışın. Mümkün olduğu kadar resmi kuruluşlar ve ahbap gibi hani belli yerler var. Oralardan yardım gönderecekseniz de oraları tercih ederseniz çok daha garanti, çok daha güvenli olur diye söyleyeyim. Gene Twitch'te de birçok yayıncı gene yardım vesaire gibi şeyler topluyorlar. Onları da gene tercih edebilirsiniz. Desteklerinizi eğer izlediğiniz, takip ettiğiniz, güvendiğiniz kişiler varsa oraları da deneyebilirsiniz. Oraları da kullanabilirsiniz. Allah yardımcımız olsun diyeyim. Yani bu şekilde de kapatayım zaten. Daha fazla bir şey söyleyecek durumda değilim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.